Merhaba. Merhaba, merhaba. A S M R idyllere hoş geldiniz. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Arkadaşlarım. Merhaba. Biraz vakit oldu sanırım. Böyle şey, lo-fi olmadan sakin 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 A S M R videoları çekmeye back in the game. Geri dönüyorum. Bugün zaten bir önceki videomda bahsetmiştim sebeplerimi. Bugün, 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 bugün ee, kitap okuyalım dedim. Bir süredir kitap okumuyorduk. Sessiz, sessiz, sessiz kitap okuyacağım. Kitap hangi kitap okuyacaksın derseniz, Balayı tatilimde bir aşk romanı almıştım yanıma. Ve o kitabı iki kere okudum. Şaka yapmıyorum. Ben biraz hızlı okuyorum. Hatta e, Yiğit bayağı böyle şey oluyor. Ben daha şu kadar kitap sayfa okudum, sen nasıl ikinci kitabını bitirirsin diye. Hani bu şey yarıştırılacak bir şey değil sonuç olarak. Velhasıl kitap eğer böyle hani aşk, hani plaj kitabı dersin ya, relax, öyle kitapları seviyorsanız bu kitap tam size göre. Şimdi zaten ilk chapter'ını okuduğumuzda bence anlayacaksınız. TikTok'ta geziyorsanız eğer BookTok, BookTok, BookTok diye bir hashtag var. Kitap okuyanlar birbirine kitap e, tavsiye ediyor. BookTok'ta o kadar görmüştüm ki ben bu kitabı. Drum roll. Aşk hipotezi. Love Hypothesis. Yani Ali Hazelwood'un. Arkadaşlar o kadar iyi ki yani e, ekstra bir chapter var, onu okudum. Ondan sonra e, fandom'dan insanlar adamın point of view'undan, adamın bakış açısından chapter'lar yazmışlar. Onları okudum. İlk kere okudum kitabı zaten. Sonra adamı oynayacak oyunculara düşündüm, karar vermeye çalıştım. Onları, onun böyle screenshotlarını aldım. Kitabı okurken <laughs> adama bakıyorum.
Kafamda o kişi canlansın diye. Ondan sonra e, playlist yaptım kendime. Bu kitabın ben de yani daha doğrusu tatil playlisti gibi bu kitabı okurken bana verdiği aynı hisleri veren şarkıları o playlist'e ekledim. Yani manyak. <laughs> Sorunlu. Neyse, okuyorum. İsmi, ismi Love, Ay, Aşk Hipotezi. Zaten şey, yanlışlıkla kırdım burasını. Üzerine su döküldü. İki kere okundu hani. Yaşanmışlık var bu kitapta. Okey. Başlıyorum. Çok hızlı okumayacağım. Doğruyu söylemek gerekirse Olive bu lisansüstü eğitim olayı için biraz gergindi. Sebebi bilimi sevmemesi, bilimi çok seviyordu. Bilim onun vazgeçilmeziydi. Ya da karşısındaki bariz ikaz işaretleri değildi. Takdir edilmeyeceğini ve hak ettiğinden daha az ücret alacağını bilerek haftada seksen saatini çalışmaya adamanın akıl sağlığı için iyi olmayabileceğini biliyordu. Pek değeri olmayan küçücük bilgilere ulaşabilmek adına Bunsen brülörü karşısında geceleri ne geçirmek mutluluğun anahtarı olmayabilirdi. Bedenini ve zihnini akademik araştırmalara vakfedip nadir çıktığı molalarda bulunduğu sahipsiz çörekleri çalmak akıllıca bir seçim olmayabilirdi. Her şeyin farkındaydı. Ancak hiçbiri onu endişelendirmiyordu. Gerçi birazcık, çok azıcık endişelendiğini itiraf edebilirdi. Ama bununla başa çıkabileceğini biliyordu. İnsanı hayattan soğutan, bezdirip tüketen, kötü şöhretli cehennem çukuruna, bakınız herhangi bir tür doktora programı, atlama konusunda tereddüt etmemesinin asıl nedeni başka bir şeydi. Ta ki Stanford'ın biyoloji bölümünde iş görüşmesine çağrılıp o adamla karşılaşana dek. Adını asla öğrenemediği o adamla. Olive önüne çıkan ilk tuvalete körlemesine daldığında adam da oradaydı. Sırf meraktan soruyorum dedi adam. Benim tuvaletimde ağlamanızın belirli bir sebebi var mı? Olive irkilerek küçük bir çığlık attı. Gözlerini açmaya çalıştı fakat yaşlardan dolayı bunu pek becerebildiği söylenemezdi. Görüşü tamamen bulanıklaşmıştı.
Tek görebildiği siyah saçlı, siyah kıyafetli, uzun boylu bir figürdü. Şey, burası kadınlar tuvaleti değil mi? Tereddüt, sessizlik. Yo. Adamın sesi kalındı. Oldukça kalın. Fazlasıyla kalın. Hayalleri süsleyecek derecede kalın. Emin misiniz? Evet. Gerçekten mi? Aslında burası benim laboratuvarımın tuvaleti. E, bu doğru olabilirdi. Çok üzgünüm. Acaba siz... Olive tuvalet kabinlerinin olduğunu düşündüğü tarafı işaret etti. Gözleri cayır cayır yanıyordu. Ve acıyı hissetmemek için kapatmaktan başka çaresi yoktu. Ay sanırım biraz yine hızlı okuyorum ama çok da yavaş okursam cümle anlamsızlaşacak gibi geliyor da. Bu şekilde okuyorum. Koluyla yanaklarını kurulamaya çalıştı. Ama yandan bağlamalı elbisesinin kumaşı incecik ve kalitesizdi. Gerçek pamuklu kumaşlar gibi sıvıyı emmiyordu. Ah, yoksulluk ne eğlenceliydi. Şu deney tüpünü dökmem lazım sadece dedi adam ama Olive onun hareket ettiğini duymadı ve lavaboya giden yolu kapatıyor olabileceğini fark etti. Belki de adam onun tuhaf bir tip olduğunu düşünmüştü ve kampüs güvenliğine haber vermek üzereydi. Böyle bir şey doktora hayallerini suya düşürürdü, değil mi? Burayı tuvalet olarak kullanmıyoruz. Sadece atıkları döküp ekipmanları yıkıyoruz. Ah, kusura bakmayın. Ben de düşündüm ki düşünememişti. Her zamanki gibi düşünememişti. Alışkanlığı ve lanetiydi bu. Siz iyi misiniz? Adamın boyu fazlasıyla uzun olmalıydı. Sesi birkaç metre yukarıdan geliyormuş gibiydi. Evet, neden sordunuz? Ağlıyorsunuz çünkü. Benim tuvaletimde. A ağlamıyorum. Yani bir bakıma öyle sayılabilir. Ama sadece gözyaşı döküyorum diyelim. Anlatabildim mi? Hayır. Olive içini çekip fayans döşeli duvara yaslandı. Lenslerim yüzünden. Bir süre önce son kullanma tarihleri geçti ama zaten ilk aldığımda da pek iyi değillerdi. Gözlerim çok acıtıyorlar. Aslında çıkardım ama omuz sıktı. Adamın durduğu yere doğru konuştuğunu umuyordu. Gözlerimin iyileşmesi zaman alıyor. Son kullanma tarihi geçmiş lens mi kullanıyorsunuz? Adam şahsi bir hakarete uğramış gibi konuştu. Sadece Biraz geçmiş. Biraz derken ne kadar yani? Bilmem, birkaç yıl belki. Ne? Sessiz harfleri keskindi. Netti. Keyif vericiydi. Sadece iki yıl diye düşünüyorum. Sadece iki yıl mı? Sorun yok. Son kullanma tarihleri zayıflar içindir. Burundan verilen alaycı bir nefes duyuldu. Son kullanma tarihleri tuvaletimin bir köşesinde ağlayan insanlar bulmamam içindir. Eğer bu adam Bay Stanford'ın ta, ta kendisi değilse burayı kendi tuvaleti olarak adlandırmaktan vazgeçmeliydi. Sorun yok. Olive bir elini salladı. Alev almış olmasalardı gözlerini devirirdi. Yanma hissi sadece birkaç dakika sürüyor. Yani bunu daha önce de yaptınız mı? Olive kaşlarını çattı. Neyi? Tarihi geçmiş lens kullanmaktan bahsediyorum. Tabii ki. Lens ucuz bir şey değil. Gözleriniz de ucuz değil. Hmm, mantıklıydı. Bu arada sizinle daha önce tanıştık mı? Dün akşamki yeni doktora öğrencileri yemeğinde falan. Hayır. Orada değil miydiniz? Öyle yerler bana göre değil. Ama bedava yemek var. Saçma muhabbetlere girmeye değmez. Adam belki de diyetteydi. Ama ne tür bir doktora öğrencisi öyle konuşurdu ki? Yani Olive onun doktora öğrencisi olduğundan emindi. Mağrur, küçümseyici ses tonu bunu açık gösteriyordu. Tüm doktora öğrencileri böyle olurdu. Saat başı doksan sent karşılığında meyve sineklerini katletme ayrıcalığına sahip oldukları için herkesten iyi olduklarını düşünürlerdi. Lisansüstü öğrenciler karanlık, acımasız, cehennemsi akademik dünya yaratıklarının en alt basamağındakilerdi. Bu yüzden de kendilerini sürekli en iyisi olduklarını ikna etmeye çalışırlardı. Çalışırlardı. Olive klinik psikolog falan değildi. Ama kitaplarda bunun savunma mekanizması olarak geçtiğini düşünüyordu. Siz doktora için başvurdunuz diye sordu adam. Evet, biyoloji ekibi için. Yüce İsa, gözlerinde alev çukurları vardı sanki. Ya siz diye sordu, avuçlarını yüzüne bastırarak. Ben mi? Kaç yıldır buradasınız? Burada mı? Diye duraklama oldu. Altı yıldır, aşağı yukarı. Aa, o zaman yakında mezun olacaksınızdır. Ben... Olive onun tereddütünü algılayıp Anında suçluluk hissetti. Neyse, bana anlatmak zorunda değilsiniz. Lisansüstü eğitimin ilk kuralı diğer öğrencilere testlerinin son teslim tarihi hakkında sorular sorma. Bir saniye geçti. Sonra bir saniye daha. Doğru. Kusura bakmayın. Olive onu görebilmeyi dilerdi. Sosyal etkileşim zaten yeterince zor bir şeydi. Üstüne bir de duyularını kaybetmiş olmak işi daha da zorlaştırıyordu. Şükran gününde çocuğunu sorguya çeken ailelere benzedim. Adamdan minik bir gülümseme sesi geldi. Benimkilere benzemeniz mümkün değil. Olive gülümsedi. Ah, sinir bozucu ebeveynleriniz mi var? Şükran gününde daha da beter oluyorlar. Amerikalılar olarak milletler topluluğundan ayrıldığımız için oluyor bunlar hep. Olive onun bulunduğunu umduğu tarafa doğru elini uzattı. Ben Olive bu arada. Evet, ağaçla aynı adı taşıyorum. Bir süre geçince kendini musluğa tanıttığını düşünmeye başladı. Ama sonra yaklaşan adımları duydu. Elini tutan el kuru ve sıcaktı. O kadar büyüktü ki yumruğunu bile tamamen kavrayabilirdi. Karşısında fazlasıyla heybetli bir adam duruyor olmalıydı. Boyu, parmakları, sesi. Tabi bu kesinlikle nahoş bir şey değildi. Siz Amer- Amerikalı değil misiniz? Kanadalıyım. Bir şey rica edebilir miyim? Kabul komitesinden biriyle konuşacak olursanız bu lens meselesinden söz etmemeniz olur mu? E- etmeseniz olur mu? Yıldız öğrenci görüşümü, görünüşümü olumsuz etkileyebilir. Hadi canım. Olive yapabilseydi ona dik dik bakardı. Gerçi belki de yapabilmişti çünkü adam yine gülmüştü. Çıkardığı ses kahkahadan çok burundan solumaydı. Ama güldüğü bir şekilde anlaşılıyordu. Ve Olive bu sesten çok hoşlanmıştı. Adam onun elini bırakınca Olive deminden beri el ele olduklarını fark etti. Tüh. Doktora programına kayıt yaptıracak mısınız? Kabul edilmeyebilirim, dedi genç kadın omuz silkerek. Aslında görüşme yaptığı profesörle Doktor Aslan oldukça iyi anlaşmıştı. O kadar ki böyle görüşmelerde normalde olduğundan çok daha az kekelemiş ve mırıldanmıştı. Hem notları da mükemmele yakındı. Okul dışı bir hayata sahip olmamasının avantajları vardı yani. Kabul edilirseniz kayıt yaptıracak mısınız peki? Kayıt yaptırmamak aptallık olurdu. Sonuçta burası Stanford'dı ve ülkede En iyi biyoloji departmanlarından birine sahipti. Ya da en azından Olive korkutucu gerçeğin üstünü örtmek için kendine böyle diyordu. Korkutucu gerçekten kastı da lisansüstü eğitim konusundaki çekimserliğiydi. Şey, belki. Mesele şu ki dört dörtlük kariyer tercihi ile kritik hata arasındaki sınır çizgisi kadar bulanıklaşmış durumda. Siz de kritik hata tarafına doğru eğiliyorsunuz gibi görünüyor. Şey, hayır, sadece, sadece Olive dudağını ısırdı. Ya yeterince iyi değilsem, dedi birden. Of, neden? Minik kalbinin en derin sırlarını ve korkularını tuvalette denk geldiği bir yabancıya neden anlatıyordu? Ben hem anlatmasının ne faydası olacaktı? Şüphelerinden arkadaşlarına ve tanıdıklarına her bahsettiğinde otomatik olarak en anlamsız şeyleri söylemiyorlar mıydı zaten? İyi olacaksın, başarabilirsin, sana inanıyorum. Bu adam da kesin aynı şeyi yapacaktı. O an yaklaşıyordu. Saniyeler vardı. Üç, iki, bunu neden yapmak istiyorsunuz peki? Ha? Nasıl neyi? Doktora programına girmeyi. Sebebiniz nedir? Olive boğazını temizledi. Her zaman sorgulayıcı biri olmuşumdur. Lisansüstü eğitimde meraklı tabiatım hitap ediyor. Ciddi yetenekler kazanmamı sağlayacak ve adam burnundan alaycı bir nefes verdi. Ne? Dedi Olive kaşlarını çatarak. Görüşmelere hazırlık kitaplarından ezberlenmiş cümleler istemiyorum. Neden doktora yapmaya arzuladığınızı soruyorum. Ama dediklerim doğru. Olive biraz tereddüt etse de ısrarcıydı. Araştırma kabiliyetimi geliştirmek istiyorum ve başka ne yapacağınızı bilmediğiniz için olabilir mi? Hayır. Endüstriyel bir pozisyon edinemediğiniz için. Hayır. İş başvurusu bile yapmadım. Aa, adam bulanık iri cüssesi ilerleyip lavaboya bir şey döktü. Olive'in burnuna öjenol, çamaşır deterjanı ve temiz erkek teni kokuları doldu. Tuhaf ama hoş bir kombinasyondu bu. İş hayatının sunabileceğinden çok daha fazla özgürlüğe ihtiyacım var. Akademik çevrede de o kadar özgür olamayacaksınız. Adamın sesi hala yakından geliyordu. Geri çekilmemiş olmalıydı. Araştırma bursu alabilmek için gülünç derece, derecede reka, rekabetçi insanlar arasından sıyrılmanız gerekecek. Bir dokuz beş işine girseniz en azından hafta sonlarınızın tadını çıkarabilir ve daha iyi para kazanabilirsiniz. Olive kaşlarını çattı. Teklifi reddetmemi sağlamaya mı çalışıyorsunuz? Yoksa son kullanma tarihi geçmiş lens kullanıcısı karşıtı kampanya falan mı yapıyorsunuz? Yo. Adamın sesinden gülümsediği anlaşılıyordu. Bu sadece minik bir hataymış gibi davranacağım. Ben bu lensleri sürekli takıyorum ve çoğunlukla yanlış adımlardan oluşan uzun bir yolda yürüyorsunuz demek. Adam içini çekti. Durum şu ki doktora için yeterince iyi olup olmadığınızı ben bilemem. Ama bazen kendinize sormanıza, sormanıza, sormanız gereken soru bu değil. Akademik çevre öyle bir yerdir ki ağzınızla kuş tutsanız kimseye yaranamazsınız. Önemli olan bu hayatta adım atmak için yeterince iyi bir sebebiniz olmalıdır. Peki neden Doktor Olive? Olive bir süre düşündü. Biraz daha düşündü. Sonra ihtiyatlı bir şekilde lafa girdi. Aklımda bir soru var. Bir araştırma konusu. Öğrenmeyi çok istiyorum. İşte, söylemişti. Sebebi buydu. Cevabı ben keşfetmezsem kimse keşfetmez diye endişeleniyorum. Soru mu? Olive bir esinti hissetti ve adamın lavaboya yaslandığını fark etti. Evet. Ağzı kupkuru olmuştu. Benim için çok önemli ve araştırma için başka kimseye güvenmiyorum. Çünkü şimdiye dek bu konuda hiçbir şey yapılmadı. Çünkü çünkü kötü bir şey yaşandı. Çünkü bunun bir daha yaşanmaması için üstüne düşeni yapmak istiyorum. Aslında bu bir yabancının karşısında düşünülüp dile getirilemeyecek kadar ağır bir konuydu. Bir süredir kapalı olan gözlerini açtı. Görüşü hala bulanıktı. Ama yanma hissi yavaş yavaş kayboluyordu. Adam ona bakıyordu. Hayal meyal görebilse de tam önündeydi ve konuşmaya devam etmesini bekliyordu. Benim için çok önemli diye tekrar etti. Yapmak istediğim araştırma yani. Olive yirmi üç yaşında yalnız bir ruhtu. Boş geçirilecek hafta sonlarına ya da düzgün bir maaşa ihtiyacı yoktu. Sadece zamanında geri getirmek istiyor. Geri, sadece zamanda geri gitmek istiyor. Daha az yalnız hissetmeyi arzu ediyordu. Ama bu imkansız olduğu için dikkatini mümkün olan şeylere vermeye kararlıydı. Kafasını sallayıp sırtını dikleştiren adam kapıya doğru birkaç adım attı. Gidiyordu. Bu lisansüstü eğitim için yeterince iyi bir sebep mi peki diye seslendi Olive Arkasından. Sesinin onaylanmaya ihtiyacı varmış gibi çıkmasına sinir oldu. Bu hale düştüyse bir tür varoluşsal krizin ortasında olması muhtemeldi. Adam duraksayıp ona baktı. Mükemmel bir sebep. Gülümsüyordu. Büyük ihtimalle. Görüşmenizde iyi şanslar Olive. Teşekkürler. Adam artık kapıdan çıkmıştı. Belki seneye görüşürüz dedi Olive kendini tutamadan. Hafifçe kızardığını hissediyordu. Eğer ben kabul edilirsem ve siz de mezun olmamış olursanız. Belki. Bunu söyledikten sonra adam oradan uzaklaştı. Olive onun adını hiç öğrenemedi. Fakat birkaç hafta sonra Stanford Biyoloji bölümünden gelen teklifi kabul etti. Hiç tereddüt etmedi. Bu kitabımızın girişiydi. Valla bana kalsa diğer bölümlerini de okuyacağım ama video çok uzayacak. O yüzden belki başka videoya bırakırım. Çok güzel bir aşk romanı, herkese öneriyorum dostlar. Gerçekten ee, hoşunuza gidiyorsa. O halde görüşürüz. Geceler. Geceler, geceler. Gute Nacht. Bonne nuit. Bye.